Merhaba, ben A Life Sağlık Grubu'ndan Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Mehmet Demir. Bugün sizlerle rahim kanseri hakkında konuşacağız. Rahim kanseri kadınların üreme sistemini etkileyen en önemli ve en sık görülen kanser türlerinden biridir. Rahim kanseri, rahim içinde adet kanaması olarak dökülen makette de görüldüğü gibi rahim içindeki iç tabakasındaki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasından kaynaklanan bir kanser türüdür. En yaygın ve ilk belirtisi anormal vajinal kanamadır. Bunun dışında menopoz sonrası kanama, normalden ağrılı adet sancıları, pelvik bölgede yani karın alt bölgesinde ağrı, kötü kokulu vajinal akıntı, cinsel ilişki sırasında ağrı, zor veya ağrılı idrar yapma, kanseri vakalarının çoğu rahim astarını oluşturan iç tabakadaki hücrelerden başlar. Biraz önce de belirttiğim gibi iç tabaka, iç astar ve rahim kanseri buradan başlar. Rahim kanserinin yayılış şekli yatay ya da dikey şeklinde derinlere doğru oluşmaktadır. Burada tehlikeli olan şey rahim kanseri hücrelerin diplere doğru gitmesidir. Rahim kanserinde bazı risk faktörleri vardır. İleri yaş, ortalama 55-65 yaş, aşırı kilolu olmak, yüksek tansiyon hastası olmak, erken yaşta adet görmek, geç yaşta menopoza girmek, bazı genetik faktörler, erken yaşta cinsel ilişki, yüksek yağlı beslenme, şeker hastalığı, polikistik over hastalığı, sigara kullanmak ve HPV virüs enfeksiyonlarıdır. Rahim kanseri nasıl teşhis ediyoruz peki? Yapılan jinekolojik muayenenin ardından teşhisin netleştirilmesi için bazı tetkikler gerekebilir. Bu tetkikler vajinal ultrason, histeroskopi denilen rahim içi kamerayla görüntülenmesi ve böylelikle biyopsi alınarak patolojik değerlendirme yapılması, bazı vakalarda bilgisayarlı tomografi ve manyetik rezonans görüntüleme. Tedavide erken evrede cerrahi olarak tedavi ediyoruz. İleri evrede cerrahi tedaviye ek olarak kemoterapi ve radyoterapi vermekteyiz. Peki rahim kanser riskini azaltmak için ne gibi şeyler yapmak lazım? Bunlar düzenli olarak jinekolojik muayenelerini yaptırmak, sağlıklı beslenmek, stresten mümkün olduğunca uzak durmak, fiziksel egzersiz, HPV aşısı olmak, bu gibi korunmalar rahim kanserinden riskini azaltmada önemlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.